Ankara'da gerçekleştirilen Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite altıncı toplantısının ardından işbirliği anlaşmaları imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Katar Emiri El Sani öncülüğünde yapılan anlaşmalarla Türkiye'ye üç yüz milyon dolarlık sermaye akışı gerçekleşecek. Anlaşma çerçevesinde Borsa İstanbul'un yüzde onu Katarlıların oldu. Türkiye ve Katar arasında çeşitli alanlarda gelişen ve büyüyen ikili ilişkiler çerçevesinde düzenlenen Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite altıncı toplantısı Ankara'da gerçekleşti. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri El Sani öncülüğünde Türkiye ve Katar arasında işbirliği anlaşmaları imzalandı. Anlaşmalar ile Katar'dan Türkiye'ye üç yüz milyon dolarlık sermaye akışı gerçekleşecek. Anlaşma çerçevesinde Borsa İstanbul'un yüzde onu Katarlıların oldu. Atılan imzalar karşılığında şu anlaşmalar yapıldı.
İstinye Park hisselerinin devrine dair anlaşma İstanbul Haliç Altın Boynuz projesine yapılacak potansiyel ortak yatırıma ilişkin mutabakat zaptı İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndan hisse senedi alımına dair mutabakat Global Liman İşletmeleri ve Q Terminals arasında Orta Doğu Antalya Liman İşletmeleri A Ş'nin hisse devrine ve satın alımına dair anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı ve Katar Devleti Serbest Bölgeler İdaresi arasında serbest bölgeler alanında ortak tanıtım faaliyetleri hakkında mutabakat zaptı Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı ile Katar Devleti Ticaret ve Sanayi Bakanlığı arasında Ortak Ekonomik ve Ticaret Komisyonu kurulmasına dair ortak deklarasyon Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Katar Devleti Hükümeti arasında su yönetimi alanında işbirliği mutabakat zaptı Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Katar Devleti Maliye Bakanlığı arasında geliştirilmiş ekonomik ve mali işbirliği alanında mutabakat zaptı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Katar Devleti Hükümeti arasında aile, kadın ve sosyal hizmetler alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi ile Katar Devleti Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Enstitüsü arasında diplomat değişimine ilişkin niyet beyanı.